Merhaba baba.
İyi misin diye merak ettim.
Nasıl olayım işte? Eşyalarımı topluyorum. Evden ayrılıyorum bugün.
Annenlere geçeceksin değil mi? Ha bak iyi olacak, bana yakınsın, hem daha sık görüşürüz o zaman.
Ben seni kutlayamadım dükkan için. Hayırlı olsun baba.
Sağ ol kızım, sağ ol. Yarın açılış yapıyoruz. Geliyorsun değil mi? Bak gözlerim arar seni. Mutlaka gel.
Tabii ki geleceğim.
Tamam kızım, görüşürüz ya.
Görüşürüz baba.
Amine.
Efendim baba.
Senin iyi olmanı istiyorum kızım. Benim için en mühimi bu. Her şeyin hayırlısı olsun. Senin için, Hasan için.
Sağ ol baba. Hoşça kal.
Memo, gel bakayım yavrum buraya. Gel buraya.
Usta her şey güzel iyi hoş da bu dükkanın ismi ne olacak ya?
Abi de o var demiş, düşünmem.
Ben bir şey düşündüm aslında ama şimdi sen ne dersin bilmem.
Söyle bakayım ne düşündün?
Sıfır kilometre olsun mu usta? Şöyle elini attığın her arabayı gıcır gıcır yapar manasında.
Biraz iddialı olmaz mı ha? Ama işte fena değil, niye olmaz?
Bence de.
Aferin. Al bakayım, hak etsin bunu, hadi git karnını doyur. Al hadi, nazlanma hadi. Sıfır kilometre ha?
Her şey için teşekkürler.
Hoşça kal. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hadi güle güle de.
Güle güle.
Güle güle tatlım.
Gitmeselerdi keşke.
Hadi.
Yalnızsan denize bakınca sadece dibindeki çöpleri görürsün. Gökyüzü mavi değildir. Güneş niye orada belli değildir. Ay eskimiş bir ampuldür. Yalnızsan hayallerinle süsleyeceğin boş bir sahne değildir gece. Siyahı parlak değildir. Matem rengidir. Kulağına eksikliğini, yarımlığını fısıldayan kötü ruhlu bir komşudur yalnızlık. Kovsan gitmez. İlle de işittirir sana sesini. Yalnızlar ufka bakınca içine hapsedildikleri çemberin bir parçasını görür. Yalnızlık içine işler. Nereye gitsen seninledir. Nasıl bir boşluk bu içimdeki? Şu etrafımdaki kapkara sonsuzluktan daha büyük, daha kara.
Ne yapsaydı çocuk? Görünce çıldırdı tabii. Aman gitti işte, biz de kurtulduk. Daha kötü şeyler olabilirdi.
Asıl şimdi olabilir. Bombanın pimini çektik, fırlattık yani. Şimdi felaketin her türlüsünü bekle.
Ha, ne yapabilir ki? Yalan ifade verdi bu kız. Mahkeme peşine düşecektir herhalde. O düşmese biz düşeriz. Atarlar içeri, olur biter.
Delirdin mi sen? Şikayetçi olursak iyice üstümüze salar kendini.
Sen bu kızdan niye bu kadar çekiniyorsun Bekir? Bizim bilmediğimiz bir şey mi var?
Canım çirkefin teki işte. Böylelerinden korkulur. Bunların kaybedecek hiçbir şey yok. Ama bizim var.
Bence abartıyorsun.
Size bir mail gönderdim. Hemen bakmanız kendi hayrınıza.
Bakalım şimdi ne yapacaksınız gerizekalılar.
Ne oldu, ne var?
Beklediğin felaket buydu herhalde.
Sizin düğün pastası.
Yok, ön hazırlık diyelim. Nikah günü belli oldu ya. Hem düğün yapmayız zaten. Küçük bir kutlama değil mi Kerem?
Olur mu ya? Ben davullu zurnalı düğün istiyorum kardeşim. Oğlumla halay çekeceğiz orada, değil mi?
Böyle.
Ya ne öylesi ya, böyle bak alacaksın bunu da böyle. Hı? Bak bakayım. Böyle tey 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 tey. Böyle oğlum, anladın mı? Hadi tamam abartma gel. Biz evleniyoruz, Mine boşandı ha.
Öyle oldu.
Merve'nin babası boşandı.
Evet. İyi mi?
Telefonda pek anlamadım. Buraya gel dedim ama ablama gidecekmiş.
Hı. Biz olmasaydık rahat gelirdi değil mi?
Yok, ondan olduğunu sanmıyorum. Israr ettim ben ama Hasan için daha iyi olur dedi.
Hı hı.
Ay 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 ay. Hoş geldiniz abi. Nerede kaldınız ya? Merak ettik.
Siz de alabilir misiniz?
Gel, gel, gel.
Sağ olasın. Ama.
Ne yapıyorsun? Gel hemen gidelim de üşüme.
Hoş geldin.
Al sen bunu.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sağ ol usta.
Anneciğim sen iki günde süzülmüşsün ya. Anne iyiyim.
Ah. Ah.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk. Bu ne Sebahat ya? Ne yaptın sen? Ya ne kadar çok şey yapmışsın. Bir orduyu besler bu kadarı.
Aşk olsun Turan. İkimiz için yapmadım herhalde. Yarın için yaptım.
Ah. Ya ne kadar düşüncelisin.
E çorbada bir tuzum olsun istedim. Çok sıcak bu sefer evvelden uyarayım da. Ya.
<laughs> Çok güzel olmuş, eline sağlık. Bayılacaklar.
Ay.
Hmm.
Ne oldu Mineler?
Öyle oldu işte.
Boşandılar, bitti mi?
Evet.
Nasıl peki?
Eve annesine gelecekmiş. Ama bilmiyorum.
Gelecekmiş. Yani sanki hala orada yaşıyormuşsun gibi.
Canım ağız alışkanlığı işte.
Hala inkar mı ediyorsun?
Tuzak bu. Düpedüz tuzak. Aramızı bozmaya çalışıyor. Neden anlamıyorsun?
Arkadaşım olarak eve getirdiğim kadınla bunu nasıl yaparsın Bekir?
Benim bir şey yaptığım yok. Her şey ortada apaçık. Tuzak bu, dümen. Hem arkadaşım dediğin kadını kaç gündür tanıyorsun? Seni görmeye gelmiştim. Evde olmadığını söyledim. Yine de içeri girmeye kalktı. Ben de gidiyorum dedim. Niyetini anladım. Sen farkında değilsin ama ben erkek olarak hissettim. Daha ilk günden gözüm tutmamıştı o kadını.
E bu kadar zaman bana bunu söylemedin. Şimdi de benim buna inanmamı bekliyorsun.
Üzülmemeni istedim. Bence o kadın hasta. Daha da kötüsü derinle işbirliği içindedir. Olmadığını nereden biliyoruz?
Ay nihayet uyudu. Perişan oldun sen de.
Ben değil de o perişan oldu.
E yerini yadırgamıştır tabii.
Ay yok canım. Alışık olmadığı yer mi? Çocuk bu zor uyur.
Fundam, hadi ama saat on. Sonra olmaz bak bebek memek hadi.
Ay Erdal niye bağırıyorsun? Çocuk zaten zor uyudu burada.
Tamam hadi gel hadi.
Ne bebeği ya?
Ne? Biz çocuk için tüp bebek tedavisine başladık da. O yüzden bunun iğne vakitlerini kaçırmamak gerekiyor.
Bilmiyordum.
Hadi git.
Hazır. Bu yatağa sığabilecek misin sen Hasan da kıpır kıpır? Yani ne bileyim düşmeyesin.
Düşmeyiz. Efendim?
Mine, geldiniz mi annenlere? İyi misiniz?
İyiyiz, geldik.
Hasan nasıl? Uyudu mu?
Az önce uyudu.
Ben yarın seni sabahtan alayım mı okula götürmek için?
Yok yok sağ ol. Babam dükkan açılıyor ya, onun açılışı var.
Peki canım.
Mine.
Efendim?
Bir sıkıntın olursa ya da Hasan'la ilgili bir şey beni ara olur mu?
İyiyiz biz, merak etme.
Olsun, sen yine de söz ver. Beni arayacaksın.
Tamam ararım. Hadi Hasan uyandı, kapatıyorum.
Tamam. Öp onu benim için.
Hadi öperim. Oğlum? Niye uyandın? Uyumuştun ne güzel.
Babayla uyuyacağım.
Ama aşk olsun annem. Benle uyuyacaksın, güzel değil mi?
Babayla uyuyacağım.
Ee, ah. Kediyle uyuyalım mı?
İstemem.
Ama diyor ki, ay diyor ben keşke Hasan'la uyusam diyor.
Ama ben babayla uyuyacağım.
Ee, bak yarın uyanacağız. Ondan sonra baba seni alacak. Onunla gezeceksiniz, eğleneceksiniz. Tamam mı? Şimdi uyuyalım. Hadi gel.
Gelsin.
Anneciğim lütfen gel. Tamam mı?
Bana ne?
Efendim?
Uyumadı mı?
Nasıl anladın?
Ver bana.
Gel bak baba arıyor. Babayla konuşacağız.
Baba.
Oğlum. Aslan oğlum benim. Niye uyumuyorsun sen?
Uyuyacağım.
Aferin oğlum. Aferin güzel oğlum. Ben neredeyim biliyor musun?
Hayır. Neredesin?
Hani sana anlatmıştım ya, ördeklerden bahsetmiştim. Hatırlıyor musun?
Evet.
Onları görüyorum şimdi. Gölün kıyısında kendilerine bir yuva yapmışlar. Ama birileri gelip o yuvayı bozmuş. Anneleriyle babaları o yuvayı tekrar yapmışlar. Şimdi onlar çok mutlu, güzel güzel yüzüyorlar o. Ama yavruların hepsi yuvada uyuyor biliyor musun? Çünkü onlar gece uyuyamazsa yüzemezler. Onların en sevdiği şey yüzmek. Yüzmezlerse mutlu olamazlar.